Geçtiğimiz günlerde Instagram'da şöyle bir fotoğrafımı paylaştım. Duy Beni izlerken ben diye. Anlamayanlar varsa burada tam olarak ıkınıyorum. Çünkü diziyi izlerken o kadar yoruldum ki, o kadar çaresiz ve yalnızdım ki. Sanki dizideki karakterlere değil de bana şiddet uyguladılar. Onlar vurdukça ben ıkındım. Onlar vurdukça ben sıkındım. Sonra bir baktım daha da fazlası var. İnanın yapanlar adına ben utandım. Elit. Ee, pardon. Duy Beni. Dizi daha dakika bir tekme bir şiddet görüntüleriyle başlıyor. Zenginler tarafından kahkahalarla tekmelenen ve görüntüleri bütün okula yayılan bir liseli kızla. Yani yaptığı şiddeti görüntüye alacak kadar ve ortada görüntüler olmasına rağmen polise ya da öğretmenine gitmeyecek kadar zekalı öğrencilerin okuduğu bir okulda. Ve daha dakika iki bir başka kızın da okul bahçesinde ulu orta kollarından tutulup zorla gözleri bağlanıyor. Efendim? Bu okulun öğretmenleri müdürü falan nerede mi? Ya zaten bu koca gerçek kolejinde iki öğretmen bir tane de müdür var. Öğretmenler içeride acaba bize ne zaman öpüşme yazılacak diye beklerken müdür de bilmem müdür müdür.
Az önce okulunuz yanıyordu. Büyük bir tehlike atlattınız. Bu paçaların haline böyle pis bir eğitim olmaz.
Ve tabii durum böyle olunca yine patlatılan bir kahkahanın peşinden de bir tekme daha geliyor. Durun durun ben de patlayacağım az sonra. Meğerse bu kurbanlık koyun gibi gözü bağlanıp götürülen kız okulun kraliçesine sunulmak için yakalanmış. Evet, yanlış duymadınız. Bir fiyonkun taktığı bu kız az sonra bir yerlerden Hande Ataizi, Sevda Demirel ve Seren Serengil de çıkacakmış gibi duran, yine ve yine Ekoseli Mini Etek'ten reyting kasacak kadar çaresiz yerli dizi sektörümüzün oluşturduğu bu fantastik okulun kraliçesiymiş. Hmm, Aleyna Tilki Makyaj Kanalı Meslek Yüksekokulu. Ya kızın gözünü bağladıktan sonra on adım geri götürdüler. Gözünü niye bağladılar derseniz bilmem. Oyuncu az sonra izleyeceğiniz sahneyi görmek istememiş olabilir belki. Çünkü sadece fakir olduğu için aşağılanmaya başlayan, daha sonra da kraliçenin benim erkek arkadaşıma yazılıyor diyerek kölelerine tekmelettirdiği adaklık fakir bu kıza kraliçenin mesajı gökyüzünden geliyor. Nereden nereden demeyeceğim, gönder gelsin. Okulun dördüncü katından bir sandalye camdan dışarı fırlatılıyor. Nasıl yani? Mesaj? Ha işte mesaj da aşağı atılan o sandalyenin üzerinde yazıyor. Ayşe bir sandalyenin yazı olan tarafını karşı istikamete denk getirmek suretiyle sınıfının camından aşağı atmak istiyor. Peki bu durumda pencerenin direnci on üzeri iki ise rüzgar da güney yönde beş nokta beş kilometre şiddetle esiyorsa Ayşe'nin hangi ivmeyle bu sandalyeyi atması gerekir ki sizin yapacağınız işin tam ortasına denk gelsin, he mi? Nerede o? Emi Ayşe. Hah, kalemin ucu da gitti Ayşe.
Buna s**eyim Ayşe. Ben artık saygı duyuyorum biliyor musunuz? Saygım da şuna. Mesela ortada bir ürün var. Kafası yok. Ama satabiliyorsunuz. Tamam hadi ona da alıştık. Bu kıza müdür de mi bir şey demiyor? Okul babasının malı mı derseniz, evet babasının malı. İçindeki öğrenciler de dahil. Adam bakmış kızı diğer okullarda konkene girer gibi derse giremiyor. Rahat rahat takılsın diye öğrencileriyle birlikte kızına okul almış. Ve bakmış kızın ağlayacak bir şeyi yok. Arkadaşlarından geri kalmasın diye pırlantadan gözyaşı da yaptırmış. Bir dakika, yoksa merak mı ettiniz sandalye düştükten sonra ne oluyor diye? Size de müstahak. Bakıyorlar. Uzun uzun bakıyorlar. Derken o esnada kıza bir şeyler oluyor. Aha diyorsun tam kız şimdi Korelilerin lise dizisinde olduğu gibi bir şeye dönüşüp herkese saldıracak. He yok. Yine bakışmaya devam ediyorlar. Olay buralara nasıl geldi diye sorarsanız da her şey altı ay öncesinde başlıyor. Yerli dizide olup da çok mutlu oldukları için kesin az sonra başlarına bir şey gelecek dediğimiz bu kızlardan biri ne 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 diye alıp yolun karşısına geçince diğerine de palyaço maskesi takmış biri arabasıyla çarpıyor. Nasıl? Aldık mı yine beynimizi elimize? Heh, tutun onu orada şimdi. Çünkü söz konusu yerli dizi olunca onun yeri orası. Ve daha sonra da bu palyaço maskeli adam başlıyor kaçmaya. Peki o kim? Bu okulun edebiyat öğretmeni. Meğerse karısını aldatan bu adamın görüntüleri bu zengin öğrencilerin elindeymiş. Eğer palyaço maskesi takıp hızlı araba kullanmazsan karına söyleriz demişler. O da tamam deyip gaza basınca... Ama kıza çarpan adamın peşine mahallenin bakkalı düşmüyor mu? Hikmetinden sual olunmaz. Bildiğiniz B M W'yi manav kamyonuyla yakalamıyor mu? Ve öğretmen de ay şimdi manav arabası beni yakalayacak, çünkü camındaki çatlak sürekli şekil ve yer değiştiriyor diyerek panik yapınca öğretmenlik yaptığı okula girmiyor mu? Garibim zaten o zekayla çok bile yaşamış. Üzerine de kalp krizi geçirip oracıkta ölü veriyor. Ama mahalleli isyan çıkarıyor. Ne yapıyorlar? Gidip okulu ateşe mi veriyorlar? Hmm, veriyorlar. Okuldaki yetkililerin gözünü korkutmak için gidip kapı önünde kamp ateşi yakıyorlar. Ama şimdi bir arabanın camından kaçan prodüksiyon okul kapısı mı yaksaydı? Kim? He, palyaço çarpan kıza ne mi olmuş? Havada taklalar atıp kafa göz her yerini vuran kızın belden aşağısı felç olmuş. Ama ayaklara o bilgi henüz gelmemiş. Ve o zengin okulu da diyor ki, şimdi konunun bizle hiç alakası yok. Ama madem mahallenin bir kızına araba çarpmış, o zaman mahalleden üç kişiye burs verelim.
<laughs> Dizide bir tane akıllı adam yok ki. Ama başrol kızımız Yaman. Bu kaza sonrasında sakat kalan arkadaşına çarpıp kaçan kişiyi bulmak için bu bursu kazanıyor ve bu okulda öğrenci oluyor. Ve madem zengin okuluna geldi, yabancılık çekmesin diye dudak porsiyonu duble yapılan ama böyle de çok zengin oldu, azıcık fakir görünsün diye saçları dağıtılan kızımız okul bahçesinden daha çok Bağdat Caddesi'nde bir otogaleri gibi duran öğretmenlerin bisikletle, liseli öğrencilerin lüks spor arabalarıyla girdiği bu bahçede gördüğü her koyu renk arabaya bakmaya başlıyor. Elena Holmes canım bak işine. Ve işte liseli dizisinde bile pahalı arabadan inmeyi başaran, ben deyin meyhaneye giriyor, siz deyin okula eğitim değil de haraç almaya geliyor gibi duran bu karizma sepeti. Ama en önemlisi yine rujunu da ihmal etmemiş son hormon tanesi tabii ki bir zengin erkek. Peki bu özellikleri taşıyan bir erkek hele bir de zenginse ne yapar? Düşkün ve fakir kızlara kol kanat gerer değil mi? Peki bilin bakalım o zaman bu oğlanın adı ne? Kanat. Hı? Kanat. Ya bırak şimdi Murat. Yine TRENDYOL yemek reklamına bağlayacaksın. Artık bu sefer yemezler. Yok ya valla bir kanadımla değil iki kanadımla birlikte bile böyle bir şey uyduramam. Karakterin adı gerçekten Kanat. Ama şimdi böyle söyleyip de bırakmak olmaz. Madem aklınıza geldi bir kere ben yine TRENDYOL yemekten bahsedeyim o zaman. Tabii kanat, göğüs, hamburger. Canınız ne çektiyse indirimli bir şekilde sipariş edebilmeniz için aşağıya özel bir link bıraktım. Yani açıklama kısmından ya da telefonunuzda varsa TRENDYOL uygulamasını açıp yemek bölümüne girip dilediğinizi sipariş ediyorsunuz. Tutar elli T L ve üzerinde ise Murat seksen bir kodunu yazarak, bu da araba modeli gibi oldu, on T L'lik indirim kazanıyorsunuz ama unutmayın sınırlı sayıda. Peki kod neden Murat seksen bir? Çünkü TRENDYOL Yemek artık seksen bir ilin tamamında. Bu arada uygulamada ilk kez sipariş verecekseniz otuz T L üzeri bir siparişte yüzde elliye varan indirim kazanabiliyorsunuz. Tabii maksimum otuz T L'ye kadar. Ama bu kadar da değil. Bir de bu ilk siparişten sonra on, ikincide yirmi, üçüncüde de otuz T L'lik kuponlar sizin oluyor. Dediğim gibi sizi indirimli sıcak yemeğe götürecek link de açıklama kısmında. Gelelim biz yine kanata. İşte bu inadım inat iki kanat böyle bir tutuyor. Sonra da kızı bir yere götürüyor. E kız nereye diye sormuyor mu? Siz hangi dizide kadın nereye diye sorduğunda cevap veren bir erkek gördünüz? Ha tabii şimdi siz senaryolara değil de oyuncuların dudişlerine baktığınız için zaten göremezdiniz. Ve işte bir başka karakterinde yine zorla gel seninle bir soyunma odasına geçelim dediği okulunda tecavüzden son anda kurtulan kızımız daha sonra yine kurbanlık koyunu ahıra sokar gibi neyse ki bu sefer gözü bağlanmadan bir de zorla kafeye sokuluyor. Ve bilin bakalım işte aynen böyle davranan sevgilileri tarafından öldürülen onlarca kızın olduğu bir ülkede. Asfalta düşmüş dondurma gibi eriyerek izlenilen böyle bir karakterin olduğu dizide. Daha sonra ne oluyor?
Evet, en yakın arkadaşını sakat bırakanı bulmak için zengin okuluna giren fakir kız araştırmayı biraz daha derinleştiriyor. Ya bir kere erkek onu öptü, kız istemiyor, tamam mı? Hmm, kızın da dudağında inşaat silikonu var ya. Tabii kız öyle. Neresine dokunsan orası ayrı yapışıyor çocuğa. Çocuk bir tutuyor, koldan yapışıyor. Bir daha tutuyor, hop yine yapışıyor. Kız ev yapımı slime gibi. Nerenle dokunursan oranda kalıyor. Ha, sonra? Sonrası yok işte. Oğlan da diyor ki madem yapıştık o zaman dans edelim.
Bu sence de bir işaret değil mi? Dans etmemiz gerektiğini söylüyor.
Ya şu hareketi metrobüste yapsalar polis yok mu diye bağırırsın, gözünün yağını yediğim. Ama şuraları şuraları açıp sence de bu bu işaret değil mi diye böyle cool bir şekilde sorduğunda, bir de kızı ortasından diş macunu gibi sıkıp kendine yapıştırdığında ay. You know I? Do you speak Turkish?
Do you speak Turkish?
Acırım sizin Turkish'inize. Aa, tacizin kurusu yetmediyse bir de ıslahını vereyim ben size. Daha önce bu kızı havuzdan kurtaran oğlan bakıyor ki kız yüzme bilmiyor. Daha sonra kızı tutup havuzun içine atıp azıcık da suyun içinde sıkıyor. Soğuk sıkım. Bizden bir sıkım olmaz değil mi? Bir dakika, şimdi belden aşağısı felç olan kız ne yapıyor peki derseniz, o da felç kaldığına değil, kanatsız kaldığına ağlıyor.
Asla arkadaşını satmaz. Asla satmaz.
Bu arada az önce konken kültürü dersinden çıkmış gibi duran Melis adlı karakterimiz de Kanat'a aşık. Ama Kanat'ın gözü başrol kızımız Ekim'den başkasını görmüyor. Yani olursa Ekim'e kadar diyen erkeğimiz kızı bulduğu yerde meyve suyu kutusu sıkar gibi sıkıyor. Peki bu oğlan neden mi bu kadar sert? Çünkü bunun da babası ruh hastası. Eh, onu da ruh hastası babaya bağladık. Haname, hene. Ya dizilerimizin tamamı zaten ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde yatanların rüyası gibi. Ya kızın birini yılın en iyi influencer'ı seçildiği için aşağılıyorlar. Siz misiniz Selena ile dalga geçen? Ha işte buyurun size Instagram'ın icadından sonraki Selena. Selena, Selena. <laughs> Neyse gelelim biz yine bir başka ruh hastası olan babaya. İşte evde akşamları Survivor izler gibi ailecek merakla senfoni izlenilen bu evde baba da her ne olursa olsun evin küçük oğlunu dövüyor. Çocuk tabağı mı tutamadı? Şak! Yapıştırıyor yere. Abisi yüzünden eve polis mi geldi? Şak! Yine küçük oğlan dayak yiyor. Oğlan Kemal Sunal filmindeki mazluma bağlarken abisi de diyor ki artık yeter. Baba da diyor ki kardeşini dövmezsem anneni döverim. Ya kurban olduğumunun acılı kanadı. Tut değil mi babanı kollarından, götür bir kliniğe, polise. Değil mi? Ama yok. Çünkü bu kaslar kızları kendine yapıştırmak için bu kaslar.
Oh. Peki bu sürekli dayak yiyen çocuk ne yapıyor? Bütün hıncını sınıfa giren bir tırtıldan alıyor. Oh. Ama bir şey diyeyim mi? Bu çocuklar çok temiz çocuklar. Bakmayın bu kadar serseri, bu kadar aykırı ve kural tanımaz olduklarını. Tek birisi bile sigara içmiyor biliyor musunuz? Kafelerde buluşup portakal suyu içiyorlar falan. Sakın yanlış anlaşılmasın, böyle gençler alkol ya da sigara içerler demiyorum. Dizilerde sigara ve alkolü sansürleyip şiddeti hem de böylesini serbest bırakıyoruz ya. Heh, işte o saçmalığın daniskasını diyorum. Yani farkındayız, yetmedi Türk halkının beynini mıncıkladığınızda merakım yetmedi mi şiddeti normalleştire normalleştire evlerimize soktuğunuz? Yetmedi mi kendilerine koyun gibi davranan erkeklere aşık olan kızlarla donattığınız ekranlar? Yetmedi mi maçoluk diye gösterdiğiniz barzoluk ya da aşk ilişkisi adında gösterdiğiniz sahip köle ilişkisi? Ama dizinin reytinglerini görünce anladım ki yetmedi. Yetmediği için de fazlası geldi. Fakir oldukları için zenginler tarafından iç çamaşırlarına kadar soyulup darp edilen, aşağılanan, videoya çekilen çocuklar gösterildi. Sadece alarm düğmesine basıldığı için ateş olmayan yerde dumansız ıslanan çocuklar. Hayır efendim, dizinin sonunda zorbalığın anlamını yazmanız hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bütün kızlar köpeği olsun oğluşumun diyen bazı annelerin sapıkça evlat yetiştirme fetişini değiştirmiyor. Şiddeti uygulayanlara aşık olunması, serseriliği popülerlik sanan çocukların yanlış seçimlerini değiştirmiyor. Aynen siz de zorbalığı paylaşın demenize rağmen dizide bu zorbalığa
Ne oldu elbiselerine?
Arkadaşlar sakladı hocam.
Niye?
Böyle şaka yapmak için yani.
Peki, ne biçim? İyi misin?
İyiyim hocam.
diyerek susan çocukları göstermenizi değiştirmediği gibi. Şimdi soruyorsunuzdur böyle senaryolar ne zaman bitecek diye. Söyleyeyim, önce izleyici değil, oyuncular buna dur dediğinde. Sizin yapacağınız işin tam ortasına denk gelsin he mi?